Coğrafya. Harita bilgisi. Harita nedir? Harita, yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünümünün belirli bir oranda küçültülerek düzleme aktarılmasıdır. Bir çizimin harita olması için gerekli olanlar şunlardır. Kuş bakışı çizimin olması, ölçeğin olması, düzlem üzerine aktarılması. Kartografya, haritacılık bilimine verilen isimdir. Kroki, bir alanının kuş bakışı görünümünün ölçek kullanılmadan düzleme aktarılmasına denir. Ölçek olmadığı için harita sayılmazlar. Plan, bir yirmi sıfır sıfır sıfırdan büyük ölçekli haritalara plan denir. Planlar haritadır. Harita ile krokinin farkı, haritanın ölçekli, krokinin ise ölçeksiz çizilmeleridir. Harita ile krokinin ortak özellikleri ise kuş bakışı olarak çizilmeleri ve düzleme aktarılmalarıdır. Haritanın unsurları. Başlık, haritanın kullanım amacını belirtir. Yön oku, haritanın yönünü gösterir. Ölçek, harita çizilirken yapılan küçültme oranıdır. Koordinat sistemi, haritası çizilen alanın dünya üzerindeki mutlak konumunu gösterir. Layout, haritadaki işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölümdür. Projeksiyon yöntemleri. Projeksiyon, küresel şekle sahip olan dünya düz bir zemine aktarılırken bozulmalar olur. Bu bozulmalar çok büyük boyutlarda olabilir. Yandaki haritada Grönland ve Rusya'nın Afrika kıtasına götürüldüğünde ne kadar küçüldüklerini görebiliriz. İşte bu bozulmaları en aza indirmek için çeşitli yansıtma yöntemleri kullanılır. Bozulmaları en aza indirmek için kullanılan bu özel çizim yöntemlerine projeksiyon denir. Projeksiyon türleri. Silindirik projeksiyon. Dünyanın silindirik projeksiyona temas eden bölgesi ekvator olduğu için en güzel ekvator bölgesini gösterir. Buradan uzaklaşıldıkça bozulmalar artar. Brezilya, Kenya gibi ülkeler en doğru bu projeksiyonla gösterilir. Projeksiyon türleri. Konik projeksiyon. Dünyanın konik projeksiyona temas eden bölgesi orta kuşak olduğu için en güzel orta kuşağı gösterir. Buradan uzaklaşıldıkça bozulmalar artar. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Fransa gibi ülkeler en doğru bu projeksiyonla gösterilir. Projeksiyon türleri. Düzlem projeksiyon. Dünyanın düzlem projeksiyona temas eden bölgesi kutuplar olduğu için en güzel kutup çevresini gösterir. Buradan uzaklaşıldıkça bozulmalar artar. İzlanda gibi ülkeler en doğru projeksiyonda gösterilir. Ölçek türleri. Ölçek, bir yerin gerçek görüntüsünün haritaya aktarılırken kullanılan küçültme oranına ölçek adı verilir. Ölçekler ikiye ayrılır. Kesir ölçek, küçültme oranı kesirli sayılarla ifade edilen ve haritalarda en çok kullanılan ölçek türüdür. Çizgi ölçek, harita üzerindeki uzunlukların gerçekte ne kadar olduğu, işaretlenmiş bir doğru üzerinde gösterilen ölçek türüdür.
Haritaların çeşitli yöntemlerle küçültülmesi ya da büyütülmesi durumundaki hesaplamalarda oluşabilecek hataları önler. Çizgi ölçek, iki nokta arasındaki kuş uçumu uzaklığın daha kolay bulunmasını sağlar. Ölçeklerin birbirine çevrilmesi. Kesir ölçeğin çizgi ölçeğe çevrilmesi. Birinci adım. Çizgimizi çizeceğiz ve sıfırı yerleştireceğiz. İkinci adım. Kesir ölçeğin üstünü çizgi ölçeğin altına yazacağız. Üçüncü adım. C M'yi beş sıfır silip K M'ye çevireceğiz. Dördüncü adım. Kesir ölçeğin altını çizgi ölçeğin üstüne yazacağız. Beşinci adım. Bulduğumuz K M katlarını yazıp çizgiyi uzatacağız. Ölçeklerin birbirine çevrilmesi. Çizgi ölçeğin kesir ölçeğe çevrilmesi. Birinci adım. Çizgi ölçeğin çentik aralığı verilmemişse bir santimetre olarak kabul edilir. İkinci adım. bir santimetre alıp kesir ölçeğin üstüne yazıyoruz. Harita çeşitleri. Büyük ölçekli haritalar. bir iki yüz sıfır sıfır sıfırdan daha büyük ölçekli haritalardır. Planlar ve topografya haritaları böyledir. Birinci planlar. Ölçeği bir yirmi sıfır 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 E kadar olan haritalardır. İkinci topografya haritaları. Ölçeği bir yirmi sıfır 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 ile bir iki yüz sıfır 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 arasında olan haritalardır. Orta ölçekli haritalar. Ölçekleri bir O iki yüz sıfır sıfır bir ile bir beş yüz sıfır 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 arasında olan haritalardır. Küçük ölçekli haritalar. Ölçekleri bir beş yüz sıfır sıfır birden küçük olan haritalardır. Büyük ölçekli haritaların özellikleri. Ölçek paydasındaki sayı küçüktür. Küçültme oranı azdır. Ayrıntıyı gösterme gücü fazladır. Hata payı daha azdır. Daha fazla yer kaplar. Dar alanların gösteriminde kullanılır. İzohipsler arası yükselti farkı azdır. Küçük ölçekli haritaların özellikleri. Ölçek paydasındaki sayı büyüktür. Küçültme oranı fazladır. Ayrıntıyı gösterme gücü azdır. Hata payı daha fazladır. Daha az yer kaplar. Geniş alanların gösteriminde kullanılır. İzohipsler arası yükselti farkı fazladır. Kullanım amaçlarına göre haritalar. Genel haritalar. Bölgenin doğal ve beşeri özellikleriyle ilgili bilgileri gösteren haritalardır. Türkiye Fiziko haritası, Türkiye Beşeri haritası, Dünya Ülkeler haritası, topografya ve atlas haritaları bunlara örnek olarak gösterilebilir. Tematik haritalar. Özel bir amaçla kullanılmak için hazırlanan haritalardır. Bu haritalar hazırlanırken genel haritalar altlık olarak kullanılır. Jeoloji, jeomorfoloji, iklim, trafik, turizm, maden haritaları örnek gösterilebilir. Haritalarda uzunluk, alan ve eğim hesaplamaları. Uzunluk hesaplamaları. Gerçek uzunluk.
Arazide iki nokta arasındaki gerçekte olan uzunluğu ifade eder. K M ile gösterilir. Harita uzunluğu. Harita üzerinde iki nokta arasındaki harita uzunluğunu ifade eder. Santim ile gösterilir. Ölçeğin paydası. Harita yapılırken kullanılan ölçeğin paydasını ifade eder. Santim ile gösterilir. Gerçek uzunluk hesaplamaları. bir yedi yüz sıfır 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 ölçekli bir haritada iki nokta arası uzunluk altı santimetre ise, bu iki nokta arasındaki gerçek uzunluk ne kadardır? Gerçek uzunluk. Harita uzunluğu altı santimetre. Ölçeğin paydası yedi yüz bin. Harita uzunluk hesaplamaları. bir beş sıfır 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 ölçekli Türkiye haritasında Yozgat ile Sivas arası kuş uçuşu uzunluk yüz elli kilometre olduğuna göre, bu iki nokta arası haritada kaç santim ile gösterilmiştir? Gerçek uzunluk yüz elli kilometre. Harita uzunluğu. Ölçeğin paydası beş milyon santimetre. Ölçek bulma hesaplamaları. Türkiye haritasında Uşak ile Ankara arası kuş uçuşu uzunluk iki yüz elli kilometredir ve bu iki nokta arasında uzunluk haritada beş santimetre ile gösterilmiştir. Bu haritanın ölçeği nedir? Gerçek uzunluk iki yüz elli kilometre. Harita uzunluğu beş santimetre. Ölçeğin paydası. Alan hesaplamaları. Haritalarda alan hesaplaması yapılırken gerçek alanlar değil, iz düşüm alanları hesaplanır. İz düşüm alan hesaplanırken uzunluktan farklı olarak harita ölçeğinin karesi alınır. Ölçek, haritadaki bir C M'nin gerçek uzunluğunu gösterir. Ölçeğin karesi alındığında haritadaki bir santimetre karenin temsil ettiği alan bulunmuş olur. Gerçek alan, bir bölgenin dağları, vadileri, yamaçları, eğimli yerleri gibi tüm yeryüzü şekillerinin ölçülmesiyle bulunan değere denir. İz düşüm alan, bir bölgenin tüm yeryüzü şekillerinin deniz seviyesine indirilerek düzleştirilmesiyle elde edilen değere denir. Örnek, Türkiye'nin gerçek alanı sekiz yüz on dört bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre kare, iz düşüm alanı ise yedi yüz seksen bin beş yüz yetmiş dört kilometre karedir. Aradaki farkın fazla olması, Türkiye'nin engebeli bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Eğim hesaplamaları. Harita üzerinde iki nokta arasındaki yükselti farkının yatay uzaklığa oranına eğim denir. Eğim yüzde, i veya binde olarak hesaplanır. Geçmişten günümüze bilgilerin haritalara aktarılması haritaciliğini tarihsel gelişimi. Herodot, enlem ve boylam kavramlarının temelini oluşturan bir dünya haritası çizmiştir. Bugün kullanılan koordinat sistemlerinin temeli bu haritaya dayanır. Batlamyus, ilk dünya haritasını çizmiştir. Matematik coğrafyanın kurucusu olmuştur. Dünyanın bilinen en eski harita benzeri kalıntısı M altı bin iki yüzlerde yapılan Konya Çumra ilçesindeki Çatalhöyük şehir planıdır. Türk ve Müslüman haritacılar. Piri Reis. Kitabı Bahriye Akdeniz kıyılarını gösteren denizcilik kılavuzu.
Ceylan derisi üzerine çizilmiş haritasını yandaki resimde görebilirsiniz. Kaşgarlı Mahmud, Divanı Lügat Türk, Belhli Ebu Zeyd, Suyar Alvakalim, El-Harezmi, Kitap Suret El-Arz, İdrisi, Kitap Kürmüşandi, Mürsiyeli İbrahim, bin dört yüz altmış birde Trablusgarp'ta çizdiği Akdeniz haritası zamanın en doğru haritalarındandır. Ali Macar Reis, bin beş yüz altmış yedide yedi haritadan oluşan bir atlas oluşturmuştur. Matrakçı Nasuh, Osmanlı İmparatorluğundaki şehirlerin planlarının, mimari eserlerinin görüntülerini çizmiştir. Coğrafi Bilgi Sistemleri, C B S. Haritaların bilgisayarlar ve bunlara yardımcı çeşitli teknolojik araçlar yardımıyla hazırlanması, saklanması ve kullanılmasını sağlayan bir araçlar ve işlevler bütünüdür. Yararları, toplanan verilerin sürekli güncellenmesi, veriler üzerinde analizler yapılabilmesi, farklı verilerin aynı veri tabanında birleştirilebilmesi ve kullanıcıya kolaylıkla görsel çıktılar sunulabilmesidir. Uzaktan algılama. Atmosfer veya uzayda bir platforma yerleştirilmiş algılayıcı aracılığıyla yeryüzündeki fiziki ve beşeri her türlü mekansal özelliğe ait bilginin toplanması, incelenmesi ve kaydedilmesi yöntemidir. Uzaktan algılama yöntemiyle arazi kullanımı, toprak, jeoloji, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü, tarım, sanayi, ulaşım gibi mekansal veriler kolay bir şekilde haritalanır. Coğrafi verilerin haritalara aktarılma yöntemleri. Yeryüzündeki doğal ve beşeri özellikler haritaya aktarılırken çeşitli semboller kullanılmaktadır. Bu sembollerin başlıcaları şunlardır. Alan yöntemi, alan şeklinde gösterilebilecek ova, orman, deniz, plato gibi alanların gösterilmesinde kullanılır. Çizgi yöntemi, çizgi şeklinde gösterilebilecek fay hatları, akarsular gibi alanların gösterilmesinde kullanılır. Nokta yöntemi, nokta şeklinde gösterilebilecek dağ, şehir merkezi gibi alanların gösterilmesinde kullanılır. Yeryüzü şekillerinin haritalara aktarılma yöntemleri. Renklendirme yöntemi. Bu yöntemde renkler yükselti değerlerini gösterir. Yeşil, sıfır beş yüz metre arası. Sarı, beş yüz on sıfır sıfır metre arası. Turuncu, bin bin beş yüz metre arası. Kahverengi, bin beş yüz metre. Koyu yeşil sıfır iki yüz metre arasını. Açık yeşil iki yüz beş yüz metre arasını gösterir. Okyanus ve denizlerde derinlere gidildikçe mavi renk koyulaşır. Beyaz renk buzulları ve kalıcı karları gösterir. Kabartma yöntemi. Üç boyutlu maketlerdir. Yapımı en pahalı haritalardır. Gerçeğe en yakın haritalardır.
Yapımı ve taşınması zor olduğundan kullanım alanı sınırlıdır. İzohips yöntemi, eş yükselti. Deniz seviyesinden itibaren yükseltileri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerin kullanıldığı yöntemdir. İzobat yöntemi, eş derinlik denizlerde ve göllerde aynı derinlikteki noktaların birleştirilmesiyle oluşan eğrilerdir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi dersler ve başarılar dileriz. Devamı için takipte kalınız, bildirimleri açmayı unutmayınız.